on dokuz Mart Salı C N N Türk Londra stüdyolarından hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgili seyirciler, sosyal medyada günün belki de en fazla konuşulan ve paylaşılan haberi Anadolu Gençlik Derneği öğrencilerinin bir otobüs yolculuğu sırasında çektikleri bir klipti. Kısa sürede fenomene dönüşen klibi bugün binlerce kişi internetten izledi. Videoda kendilerini mücahit olarak tanıtan öğrenciler Çav Bella adlı marşı mücahit versiyonu olarak yorumluyorlar. Çav Bella belki de sol kesimlerde kime sorsanız en çok bilinen iki parçadan birisi diyebiliriz. Birazdan işte bu klipte rol alan öğrenci, rol alan öğrenciler Ankara'da konuğum olacak ve çektikleri bu Mücahit Bella klibinin perde arkasını anlatacaklar. Sevgili seyirciler, şu anda Türkiye'de insanlar günde ortalama dört saatlerini televizyon başında geçiriyorlar. bir K'da beraber olacağız. Seyirciler, beş N bir K'ya devam ediyoruz. Türkiye'de ya da dünyada sol hareketlerin neredeyse milli marşına, milli marşı haline gelmiş olan iki şarkıyı sayın deseniz sanırım birinci sırada Çav Bella gelir. İkinci Dünya Savaşı sırasında savaşın da en önemli marşı haline gelen Elveda Sevgilim ya da Yurdum anlamına gelen Çav Bella isimli marş bugünlerde milli görüşçü olarak bilinen Anadolu Gençlik Derneği tarafından kendilerine özgü bir şekilde tekrar yorumlandı. Anadolu Gençlik Derneği Ankara Şubesi Üniversiteler Komisyonu üyesi öğrenciler bir gezi için otobüs yolculuğu yaparken şarkıyı tekrar seslendirdiler, kaydettiler ve bu kaydı bir parçada bir, bir de internette paylaşınca bir anda kendilerini günün fenomeni, sosyal paylaşım sitelerinin en çok likelanan ya da en çok retweetlenen e, objesi olarak buldular. Uyarlamayı başarılı bulanlar da var, sahiplenip olmaz bu devrimcilerin marşı diyenler de var. Dilerseniz ilk olarak izlemeyenler için, belki olur ya aranızda duymayanlar vardır, onlar için sizlere bu Çav Bella'nın ne olduğunu gösterelim. Çav Bella'yı Türkiye'de belki de en iyi seslendiren ve en kalabalık orkestrayla seslendiren gruptan dinleyelim. Grup Yarum'un yirmi beşinci yılın konserinde Dev Koro, bakın bir anlamda sol kesimin milli marşına dönüşen bu şarkıyı nasıl yorumluyordu, nasıl bir şarkıydı? Önce bunu dinleyelim, ardından Mücahit versiyonunu dinleyeceğiz.
İşte bir sabah uyandığımda Çav Bella, çav Bella, çav Bella, çav, çav, çav. Elleri bağlanmış
Evet, işte şarkının orijinali böyle. Daha doğrusu Türkçe orijinali böyle. Türkçe'de en azından bugüne kadar şarkıyı biz hep bu haliyle, bu versiyonuyla farklı sanatçılardan defalarca dinledik. Gelin şimdi şarkının yeni versiyonuna, Mücahit Çav Bella'ya bakalım.
İşte bir sabah namaza durdum. Camide, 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 Ca elleri bağladım, durdum kıyama. Her taraf huşu altında. Elleri bağladım, durdum kıyama. Her taraf huşu altında. Sen ey Müslüman, beni de götür camiye, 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 ca ca ca, beni de götürün dergahınıza. Dayanamam tutsaklığa. Beni de götürün dergahınıza. Dayanamam tutsaklığa. İşte bir sabah namaza durdum. Camide, Camide, ca ca ca, elleri bağladım, durdum kıyama, her taraf huşu altında. Elleri bağladım, durdum kıyama, her taraf huşu altında. Sen ey Müslüman, beni de götür camiye, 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 ca ca ca, beni de götürün dergahınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götürün dergahınıza, dayanamam tutsaklığa. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allah!
<laughs> Yani rüyamda görsem bir gün Çav Bella'nın bu versiyonuna gelip sonunda da tekbirlerle biteceğine inanmazdım. Selim Aydın şu anda Anadolu Gençlik Derneği Ankara Üniversitesi Komisyon Başkanı. Canlı yayınımızda arkadaşları beraber arkadaşlarıyla beraber Ankara'dalar. Selim Bey, e, vallahi tebrik ederim. Çok yaratıcı bir şey yapmışsınız. İlk olarak buradan başlayalım. Kimin aklına geldi Allah aşkına bunu, bu şarkıyı buna çevirmek? E, bize anlatır mısınız? Hikayesi nedir acaba?
Teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle müsaade ederseniz e, ahlaki vecibelerimizi yerine getirelim. Televizyonda Anadolu Gençlik Derneği'nin bir temsilcisi olarak konuşmaktan dolayı Rabbimize hamd ediyoruz. Ekranları başındaki seyircilerimize hayırlı akşamlar diliyoruz. Sizlere de e, bu fırsatı bizlere verdiğiniz için ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Şimdi e, öncelikle şunu ifade edeyim. E, videoda da görüldüğü gibi bu bir otobüs yolculuğunda e, gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta sonu biz e, Karaman'da e, rutin olarak aylık yapılan e, Türkiye Geneli Üniversite Başkanları toplantısından dönerken normal e, standart olarak biz otobüs yolculuklarımızda ezgiler, ilahiler, marşlar dile getiririz. E, bu marş e, İstanbul'da e, Anadolu Gençlik Derneği'ne yine mensup olan kardeşlerimiz e, tarafından derlenmiş, e, ezgi haline getirilmiş. E, bizim de e, artık dilimize e, uygun e, bir söyleme tarzında e, hoşumuza gitti, e, eğlenceli olduğu için e, biz de yolculuğumuzda e, dile getirmiş olduk. İşin açığı e, bu kadar medyada gündeme geleceğini, internet ortamında patlayacağını veya fenomen olacağını biz de beklemiyorduk. Şu an biraz da bunun tabii şaşkınlığı var, e, heyecanı da var. Böyle ifade etmiş olayım.
Peki bir şey soracağım. Anadolu Gençlik Derneği kimdir? Bize anlatır mısınız? Siz kimsiniz? Bu bu arkadaşlar kim? Ee, bir onu bilmeyen izleyicilerimiz için background'unuz nedir?
Tabii. Anadolu Gençlik Derneği e, Türkiye'nin seksen bir ilinde, e, değişik ülkelerde, Kuzey Kıbrıs'ta, Azerbaycan'da e, teşkilatları olan orta öğretim, üniversite e, ve çalışan gençlik, otuz beş yaş altındaki e, gençler üzerine milli ve manevi değerlerine sahip olma noktasında e, manevi eğitim yapan, manevi çalışmalar yapan, insanlığın, bütün insanlığın, yani sadece Müslümanların, Yahudilerin, Hristiyanların dil, din, mezhep, ırk, cinsiyet gözetmeksizin insana insan olduğundan dolayı insani haklarının verilmesi gerektiğine inanan ve buna dayalı, hakka dayalı bir sistem, bir düzen kurulması için mücadele eden bir e, dünya organizasyonuyuz.
Peki bu Çav Bella sonuçta yani sol kesimin yani milli marşı dedim, belki biraz abarttım ama en bilinen en her her kesimin, sadece Türkiye'de değil Latin Amerika'da, Avrupa'da her farklı dillerde onlarca versiyonu vardır.
Evet.
Kullanılan bir şarkı. Siz bu şarkıyı bir anda tam ters zıt bir e, ideolojiye transfer etmiş durumdasınız. Tepki aldınız mı olumlu olumsuz? Nasıl tepkiler?
Yani e, genel manada sempatik karşılanıyor. Herkes, e, herkesin e, istisnalar da olsa hoşuna gidiyor. Şimdi şunu bir öncelikle ifade etmemiz gerekiyor. Sonuç itibariyle e, İtalya'da bir zulüm vardı. E, Faşist Mussolini'nin yapmış olduğu bir zalimlik vardı. Bunun karşısında e, kazanılmış, özgürlük için kazanılmış, insan hakları için kazanılmış e, bir zaferin simgesi haline gelmiş bir parçadır bu. E, biz e, geniş olarak olaya baktığımız zaman e, biz de dünyadaki savaşa, zulme, gözyaşına, e, daha doğrusu bunları odak haline getiren emperyalizme ve siyonizme karşıyız. Biz de bu güruhların dünyadan, e, işte Afrika'dan, Orta Doğu'dan, bizim milletimizden eline eteğini çekip insanların insani değerlerine saygı duyulan, insan haklarına ve özgürlüklerine saygı duyulan, herkesin barış içinde ve kardeşlik duygularıyla yaşadığı bir toplum, bir dünya hayal ediyoruz. Ve biz de bundan dolayı e, bu aslında zalime, e, zulme karşı sembolleştirilmiş, simgeleştirilmiş bir e, ritimdir, bir müzik. E, biz de buna karşı olduğumuz için, biz de zalime, biz de emperyalizme, biz de siyonizme karşı olduğumuz için biz de e, bu ritme çok uzak değiliz. E, sonuç itibariyle müzik evrensel olduğu için, e, bu değerler de evrensel değerler olduğu için, biz de bu değerlere sahip çıktığımız için, bu değerler uğruna mücadele verdiğimiz için, e, yani böyle söylerken e, çok e, kendimizi kasmadık veya millet ne der, nasıl karşılar gibi e, tripler içerisine girmedik. Bu noktada e, evrensel müzik, yani bizim e, Talal El Bedru'yu da solcu kardeşlerimiz söyleyebilir. Bunda bir sıkıntı yok yani.
Mesela bir izleyicimiz Mehmet mesaj atmış Twitter'da, diyor ki ya Çav Bella faşistlere, sağcılara karşı bir duruştu, ne olmuş böyle diyor. Sizin içinizden de böyle bir şeyler oldu mu? Mesela bir başka izleyicimiz Ahmet Müsri diyor ki namazda Fatiha suresi yerine böyle şeyler neler yapıyorlar? Yani bayağı tepki var aslında. Özellikle sol gruplardan bir size yönelik tepki var. Sizin aranızdan bir tepki oldum ya bu çok sol cenahta kullanılan bir şey, biz bunu niye yapıyoruz, başka bir şey yapalım diyenler. Daha muhafazakar yaklaşanlar, daha açık sorayım, oldu mu hiç?
Yani biz e, Müslüman bir grubuz. Yani sadece Müslüman, Müslümanız. Sade Müslümanız. Herhangi bir cıcı, cucu, şuncu buncu değiliz. İslami değerlerin, insani değerlerin yeryüzüne hakim olmasını, buna dayalı bir sistem kurulmasını arzu eden, bunun içinde mücadele veren bir grubuz, bir organizasyonuz. Bu noktada solcu kardeşlerimiz veya sizin tabirinizle solcu diye tabir ettiğiniz kardeşlerimiz bizi tanımadıkları için, bizim hangi değerlere sahip olduğumuzu bilmedikleri için, bizi yanlış e, kendilerinde bir ön yargı haline getirdikleri için bunu e, bize yakıştıramıyorlar. Halbuki biz Milli Görüş Hareketi'nin bir gençlik organizasyonuyuz. Bu bakıldığı zaman kırk yıldır, kırk bir küsur yıldır e, Türkiye'de emperyalizme, siyonizme, e, sömürüye karşı mücadele edilmiş, bununla alakalı politikalar ortaya koyulmuş, bununla alakalı milli olarak ne yapılmışsa hepsinin altında e, milli görüş zihniyetinin imzası vardır. Biz bugüne kadar göz önüne çıkartılmadığımız için, kasıtlı olarak çıkartılmadığımız için, medyadan uzak durduğumuz için o kardeşlerimiz de bizi e, yanlış tanıyorlar. Gerici, yobaz, faşist.
Evet.
Hayır. Biz Müslümanız. Müslüman bütün insanların, sadece Müslümanların değil, bütün insanların haklarına saygılıdır. Onların hakkını, hukukunu gözetir. Biz de bu anlayış içerisinde büyüdük, bu anlayış içerisinde yetiştik ve bu anlayışın mücadelesini veriyoruz.
Ya benzer bir şey mesela sol kesimler alsa bir çok mesela bildik bir ilahi. Şimdi Cengiz Yörükoğlu diyor ki Üstad diyor yakında solcular sarı çiçeğin solcu versiyonu yaparlarsa şaşırmam. Ee, ama o zaman bu mücahit arkadaşlar bozulurdu kanımca diyor. Ne düşünüyorsunuz? İlginç bir bakış açısı bu da.
Kesinlikle. Ee, Cüneyt Bey, bakarsanız siz e, bizim söylediğimiz marşta herhangi bir dalga geçme, herhangi bir aşağılama, e, herhangi bir kötüleme görüyor musunuz?
Tam tersi yapılsaydı.
Sonuçta bizim oraya dile getirdiğimiz şeyler bizim değerlerimiz, inançlarımız. Biri güruhla dalga geçilecekse, o aşağılanacaksa e, insan kendi değerlerini buna alet etmez. Onlar da bizim sorduğum sarı çiçeği alıp kullanabilirler.
Peki. Anladım.
Biz seviniriz. Sıkıntı yok yani.